You'd lay awake at night and of all the things that you would change, but it was just a dream. Here we are, don't turn away.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün yeni bir bölümde daha beraberiz. Bugün arkadaşlar Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda Melih ile Nihat var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sus. 1 2 3. Hey arkadaşlar, ben bugün Minecraft Survival Games'ın Survival Games'ı Paris yanımda Mustafa ve Nihat var.
Şöyle yapalım.
Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Mustafa ve Nihat'ın kanallarına aşağıdan ulaşabilirsiniz.
Aynı şekilde siz de bulabilirsiniz. Ev
Yürü lan Mustafa, sen nereye gittin?
bina var ya, direkt böyle merdivenlerle çıkıyor.
Melih. Melih koş.
Oradayım.
Aa, yürü yürü, Mustafa'yı takip edelim.
Ha tamam.
Ayrılmayalım abi. Sonra ölüyoruz var ya, çok sinirleniyorum.
Bende set var.
Arkadaşlar çok drop giriyor burada ya. Üf.
Ben şey demiş miydim lan, açıklama kısmından abone olabilirsiniz diye.
O bende pink var. Ha söyledi söyledi.
Söylediğinden mi haberin yok?
Tamam. Ya.
<laughs> Oha adam Mustafa.
Mustafa. Ananı.
Aa, ana. Ben koştum.
<laughs> Mustafa neredesin?
Yardım. Abi gel şuraya. Ben buradan geçerim.
Neredesin? Lan yemeği attım.
Yukarı mı çıktın?
Oğlum bu map'te çok FPS düşüyor ha, ben diyeyim de.
Ha. Bu map'te değil. Bu. Aa, Nihat. Nihat. Nihat arkada.
Gel gel gel. Abi abi koş koş koş. Pink. Koş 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 koş.
Nihat.
Koş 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 koş.
Öleceğim. Nihat, adam bana dalmıyor.
Tamam gitti gitti adam.
Nihat. Adam kaçtı.
Adam gitti.
Dur şuradan dur.
Abi gel şuraya.
Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Kim bunlar?
Oğlum biziz biziz yapma. Oğlum yapma ölüyorum.
Ha sen. Tamam lan.
Oğlum 3 canım var. Yemin ederim 3 kalbim var.
Aynen benim de kılıç isteyen.
Şaka yaparsan çok pis söverim Mustafa.
Şaka.
Benim de var.
Oğlum 30 FPS alıyorum, giderim şuradan ya.
Ya vallahi ben de 49'a. Ha bak o chest benim, bak sömürme Melih.
Aha. 800 şey, 800.
Sağ ol, eyvallah.
800 FPS alıyorsun öyle mi?
<laughs> 16 tankta evet.
Ve özellikleri ne lan senin?
GTX 960. Şimdi
Tamam tutabilirsin.
Öküz işte.
16 GB RAM. Tamam. Oha adam yukarıda yukarıda adam.
Benimki ne biliyor musun?
Abi.
Valla beni ilgilendirmez, siz kesin.
Beni öleceksin vallahi öleceksin. Geldi adam. Aha.
Valla beni hiç ilgilendirmez, biliyor musun?
Ne ilgilenmez.
<laughs>
Mustafa zaten direkt arkaya gitti.
Aa. Buradan çıkmış.
Lan ver oklarımı.
<laughs> Hayır.
Oğlum yapma lütfen. Yapma abi.
Mustafa.
Ölüyordum var ya, yemin ederim ölüyordum.
Melih ok.
Mustafa Allah çarpsın öleceğim.
Aha adam var abi. Full iron adam var.
Ya ok ya ölüm.
Aha adam burada. Gelin.
Alayım ben o okları. Ha şöyle.
Oğlum neredesiniz? Öleceğim. Gelin şunları keselim.
Abi şaka yapmayın, yemin ederim şaka yapmayın ya.
Gelin. Melih gel. Aha.
Abi bu salağı alamayız ki. Birisinin suda beklemesi lazım.
Gel gel. Al.
Oğlum çok adam var bak. Bence biz...
Yayı olan varsa fırlasın. Bak bu aşağı atlayacak abi.
Gel.
Aynen.
Mustafa dikkat et.
Mustafa gitme. Senin için kendimi feda edeceğim Mustafa.
Allahu Akbar.
Buz.
Anam.
Oğlum bak bunun dibine çok inmeyelim.
Ok çekiyor oğlum, ok çekiyor.
Bu adam ölecek olarak ölecek.
Beyler bir dakika.
Sadece köşeleri
Dur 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 dur.
Aynen aynen.
tutsun. Köşeleri tutsun.
Anam adam, ha adam gelmemiş. Köşeleri tutun diyorum ya.
Burada lan burada. Dur amına.
Oğlum kaçtı adam, kaçtı.
Lan boostlayamıyorum ki ya.
Abi yapacağınız işe sokayım ya.
Gelin lan.
Lan yürü yürü. Ne peşini bırakıyorsun?
Oğlum canım az ondan dolayı.
Abi canın azsa ne olacak? Arkanda biz varız. Koskocaman baba itler.
Gördük.
Şşş, çok konuşma. Ya Mustafa yürü, Tetris mi atacaksın?
<laughs>
Beyler o boost'u kim attıysa tekrar bir atarsa vallaha.
Yürü aşkım.
Melih'ten bekleyelim o. Aha sen de bana.
Boostlayın lan.
Oha süper.
Bir daha at. Oğlum adam öl.
Topuma şaplak at hadi.
Dur ben şey açı yapacağım. Ya Mustafa tier 2'na sokayım seni.
Allah aşkına matematiğin kaçta açı yapıyorsun?
Matematik 3.
Evet.
Ha bana tek atar valla.
Sen fazla güvenme.
Senin kaç lan?
5 tabi.
Aa zeki çocuk. Lan yürü lan yürü.
Aha. Buz taktırdı kendini.
Helal lan.
Gel lan keseceğim seni.
Kim lan o sesli sohbetten arayan?
Şerefsiz. Aha.
Sohbetini.
Yakmak istedi beni. Tamam.
Mustafa ne yapıyorsun?
Bomba attım.
O adam içeri girerse var ya.
Geliyorsunuz mu lan?
O adam içeri girer, tam hayatının hatasını yaptı.
Ay geri zekalı.
Abi yakacak yakacak.
Dur dur beyler sal sal. Aha.
Tamam kestim.
Tamam.
GG itemlara da ben.
Abi setini bana ver ya. Olmadı.
Oh my god ne güzel itemleri var. Al set al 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 al.
Oh Razer sesleri.
Aynen.
Oş. <laughs> Hadi hadi gidelim.
Vay ben de alacağım. İnşallah.
İnşallah.
Bende de var Razer da. Black Widow değil.
Ben de getir.
Lan yemeğim yok.
Aynen aynen, bende de dededir.
Adam var, adam var yanınızda abi.
Adam var adam.
Lan ben dalarım ya. Ben baba yiyeceğim. Lan oğlum önüme ne geçiyorsunuz?
Oğlum bana vuruyorsun.
Hanginize daldığımı bilmiyorum. Boost.
Boost atın, boost atın, boost.
Boostlasanıza.
Abi bekle ben.
Melih kılıçla boostladım.
Geliştim.
Allah belanı versin.
<laughs>
<laughs>
Okla boost at, okla okla.
Oha Mustafa sende biraz ping var. Abi ok var mı ki?
Oku mu var oklayayım? Melih bak kılıçla boostluyorum.
Haydi Melih. Haydi şu.
Oğlum ne kılıcı lan?
<laughs>
Abi yazık lan bize. <laughs> Vallahi yazık.
Vallahi ya.
Salak salak oynuyoruz. İlk defa MCSG giren Türkler gibiyiz lan.
<laughs> Aynen. Abi o vardır ya son oyunda o.
Ulan nasıl güldüm. Aa.
Benim son oyuncu da
Aa beyler ortaya ortaya ortaya. Yürü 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 yürü.
Haydi ya.
Çok önemli bir şey yapacağım.
Abi 6 kişi kaldı, 6 kişi kaldı bak.
Ortaya dedim. Ya beyler şuradan uzak duralım ya. Ne kadar şey bir yer.
Abi bana set verin lütfen.
Vereceğim dur dur.
<laughs> Bu öksüz çocuk gibi kalmış.
Vereceğim.
<laughs> Aynen.
Kılıcım da şekil oldu ha.
Diamond mı lan?
Iron olan var mı arkadaşlar?
Al arkadaşlar.
Kanki ben de gold.
Ver bana.
Ataş kılıç.
Abi ya yapma. Iron ver bana.
Al kanka.
Teşekkürler.
Şimdi şu şuraya.
Dur bize adam lazım, adam.
Şu şu.
Gelin lan, adam gördüm adam.
Bekleyin bekleyin.
Mustafa gel, arkana doğru gel.
Adam değildir o, bırak.
Mustafa Diamond kılıç. Aha adam gördüm.
Ya Mustafa gel.
Vallahi full iron adam gördüm.
Sen de mi onu gördün? Mustafa geleceksin mi?
Aynen.
Lan neredesin?
Gel gel.
Ha, tamam.
Oğlum gel. Şu tarafta.
Geliyorum, sakin sakin.
Şu tarafa gitti.
Burada burada.
Creeper. Hadi hadi yürü.
Yürü.
Açı yapardım da.
Gel burada burada.
Tamam. Abi alar bizi.
Anam. Lan.
Alır alır alır.
Ananı.
Of, bu alabilir var ya abi, çok fena yok.
Oo, fall damage yedi.
<laughs> Tamam güzel güzel.
<laughs> Dayıyor gibi.
Ay yok ki seni. Lan orada var ya mal gibi tekneyi attım ya.
Abi.
Cici.
Ah.
O Katniss.
Geri çık, geri geri geri, bak bak bak, itemleri çok mu?
Ben attım ben. Oba.
Abi bana da item verirseniz süper olur valla.
Senin
Tam ben sana atacağım vallahi atacağım.
Tamam. Yemeğim yok ya benim.
çakal ya. Ya öf.
Dur gel. Kanki gel.
Lan adam geliyor adam. Ha, gelmiyormuş.
Al şunları al.
<laughs>
Soktum bunu Steam ya.
Teşekkürler kanka.
Önemli değil.
Melih gel şakalaşalım.
Lan!
Nasıl da bağırıyor ya.
Mustafa al şunları.
Ha. Neyle?
Aa, Iron Bot'u sana attım. Neyse.
Aa bot attı.
Ya ortaya gitmemiz lazım bizim.
Oğlum al şu Iron kafalı.
Aynen.
Iron mı o?
Evet.
At.
Ben ortaya gidiyorum.
Git o craft edeceğim ben de.
Abi ortada adam mı var? Bir baksana. Melih.
Aynen var var var, ortada adam var.
İnşallah vardır. Kaç tane? 1, 2, 3.
Gördüm zaten.
Kanki iki tane.
Abi Diamond kılıç.
Beyler bir dalmayın hemen, beni bir koruyun. Ok craft edeceğim. Bak dalmayın.
Bana yemek atar mısınız arkadaşlar?
Atarım dur.
Abi bekle bir sakin ol.
<laughs>
Ulan ödüm koptu lan.
Yürü yürü adama gidelim adama. Full iron adam.
Haydi gel.
Hadi gidelim Osman.
Hadi gidelim.
<laughs> Osman.
Yürü yürü. Adam ha adam şurada yürü lan.
Abi fall damage yedirmesin bize.
Yürü abi ne fall damage ya manyak mısın?
Sol. Call damage.
Yukarıda ondan dolayı. Şimdi
Mustafa sus ya. Mustafa bir daha vur aşkım bir daha.
ok çekecek.
Ah bir tane daha.
Çaldı. Yok ok.
Şöyle okla buz değil mi?
Busla kanka busla.
Yok yok yapmayın.
Kanki sol taraftan da adam var gördüyseniz. Diamond Sword.
Ay.
Abi abi öldüm öldüm.
Beyler adam üstünüze atlayacak. Lan! <laughs> Lan bu şerefsiz de bak bize de alacak.
Ah.
<laughs>
Tarık!
Ananı.
Yedim seni.
Abi adamın internetini sokayım ya.
<laughs>
Buraya gel lan. Şu an masum öyle bir...
Uç kanka.
Abi ben öleceğim.
Beyler Allah'ına ya diamond kılıç vereceğim bak birin.
Öleceğim.
Kanki koç.
Neredesin oğlum? Neredesin?
Ulan ulan.
Lan lan neredesin?
Bilmiyorum. Kaçıyor valla. Ulan yanımda olsanız orada drop girmese var ya.
Gel kanka buradalar gel gel.
Skype'ın mizah grubuna şey ekleniyor.
Ya Mustafa atla aşağı şurada adam var ya.
Neredesiniz oğlum?
Abi neredesiniz ya?
Ha buradayım, bak bak buradayım.
Ha tamam.
Yürü Mustafa adamı kaçırdık.
Abi adam gitti, burada adam. Adam burada.
Arkadaşlar drop girebilir, kusura bakmayın.
Rol atıyor.
Beyler bakın Tarık diye bir adam var. Adam şey.
Tarık Çil mi?
Elmat.
Abi adam geldi bana doğru. Tamam. Gelin. Aha tim oldular.
Devam et.
Tim oldular.
Az.
Gel buraya. Gel gel gel.
Benim canım da az ya.
3'e 2'yiz bak 3'e 2'yiz.
Ya bak ben şu iron'lıya bir dalayım. Beklesenize.
Kanka bekle bekle ok çek.
Abi bir sakin olun.
Abi öldüm.
Ulan.
Gapple.
Ulan bana daldı biri lan. Lan beni koruyun bak, yapılayacağım.
Attım attım Mustafa.
<laughs> Abi bu ne biçim video ya?
Lan no.
Tam biri gitti abi.
Oh tamam.
Ulan sizi keseceğim.
<laughs>
Tarık! <laughs>
Katniss mı geliyor?
Abi Katniss'i boş ver.
Abi atamadık ya.
Alırsak deathmatch yürü. Yürü abi. <laughs>
Boost atın bana, boost atın.
Bu ne biçim video ya?
Aynen.
<laughs> Abi Gapple yemedi.
Abi.
Tamam abi bir tane daha vurayım. Bir tane daha, bir tane daha abi, hadi bir tane daha.
Dur ben sana sen ona. Hadi vuran vurana.
Ananı.
Abi. Abi öldüm.
<laughs>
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 Allah!
Abi yarım kalp.
<laughs> Ulan ölüyorum.
Ha.
Beni neden kesiyorsun sen?
<laughs> Aa!
Melih geldi beni kesti ya.
Kanki yapma. <laughs>